Bu da bizim işte dibek taşı denen yerimiz. Gördüğünüz gibi yeşilliğin içine şu karşıda bilmiyorum ne kadar adam yemiş yemişini, kuru yemişini atmış. Ah işte bak benim adamlarım burada. Bakar mısın? Sesim geliyor mu hala?
Evet.
Video alıyorum ve niye diğerleri çalışmıyor? Nerede bu eleman? Beyefendi, sizden mi aldırmıştık motora yakıt?
Başkasına ver.
Şöyle bıraktım, bu mu? Al. Ha, tamam. Sesim net geliyor mu kanka sana?
Gayet.
Şey olayı çok iyi. Yani seninle konuşurken senin ses kaydını da alıyor bir yandan.
Ama yavaş giderken aynı anda senin sesini de duyuyorum. Mikrofon adlı yalın ses.
Nasıl yani? Ha ya onu işte biz bağırmayı bırakmamız <laughs> lazım.
Motor sesi azalıyor. Ben bağırmıyorum mesela ama sen hep yüksek sesle konuş.
Ben normalde de çok yüksek sesle konuşuyorum.
Evet.
Sola dönüş var mı? Yok. Evet arkadaşlar, gece çekimi de böyleydi. Biraz geyikle geçti ama yani her şeyi göstermek istedim. Yani ışıkları çok güzel çekiyor olduğunu düşünüyorum. Göreceğiz. Bu arada kafamı düz tutuyorum. Yani daha iyi çekim yapabilmek için. Şöyle biraz da sallayalım. Evet.
Çok hızlı gitme.
Çok hızlı gitme. Arkadan uyarı geldi. Arkada limitör var benim. Motorun en güzel özelliği limitörümün olması. <laughs> Çok hızlı gitme. Abla. Niye gidiyorsun ki? Adrenalin yaşarsın, olmaz. Hayatta olmaz.
Aa, ses ki.
Evet.
Evet, şimdi bahsedeceğim ürün Amazon'dan aldığım bir ürün. Kameralı intercom. Eurofone'un bir ürünü. Bu arada S3, S3 Plus diye geçiyor. Ben aralarında pek bir fark olduğunu sanmıyorum. Cihaz güzel. Şurada bir tane kameramız var. Bunun içinde bir tane şöyle koruma plastiği koymuşlar. Kameranın yere olan açısını şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani yan mı duruyor? Şimdi kaska takıyoruz ya. Kaska taktığımız zaman sonuç olarak problem oluyor. Onları da ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Bende daha önce intercom vardı fakat kameralı değildi. Şimdi bu intercom'da hoşuma giden şeyleri söyleyeceğim. Hoşuma gitmeyen şu anlık bir şey yok. İnşallah da çıkmaz. Buradan kamera bağlantısı, ses bağlantısı hepsi buradan yapılıyor. Tek bir şekilde. Standart bir montajı var zaten. Onlarda bir fark yok. Ekstra kamerası var. Bütün fonksiyonları ayrı bir yere koymuşlar. Şöyle anlatayım. Mesela kamerayı açmak istiyorsanız şurada görmüş olduğunuz şu tuşa üzerine sembolleri var. Basıyorsunuz ve sadece kamera açılıyor.
Şimdi kamera böyleyken şu anda sesi duymuyorsunuz da ben görüntülerini zaten koyacağım. Buna bastığınız zaman tekrar bu kamera kayda başladı diyor ve devamlı bu renk yanmaya başlıyor. Şöyle bastık. Evet, şu anda kayda başladı. Şimdi ilk açıldığında bazen bastığınız zaman algılamıyor. O sırada çünkü SD kartı falan okuyor. İçinde SD kart yuvamız da var. Şurada şöyle göstereyim. Evet, tersten açmıyoruz değil mi? Yok. Bunlar biraz sıkı. Sıkı olması güzel bir şey aslında. Yani gördüğünüz gibi bir tane kart koydum içine 32'lik. Gayet de güzel çalışıyor. İlk koyduğumda kart bayağı bir doluydu içi. Bir baktım yavaş çalışıyor. Aa dedim, yanlış bir ürün mü aldık acaba? Kartı bir boşalttım. Makine tıkır tıkır çalışmaya başladı. Şimdi aynı zamanda Wi-Fi ile de alabiliyorsunuz. Hatta bunu birazdan telefonla göstereceğim. Şöyle telefonu da kenara koyalım. Birazdan onun üzerine çalışacağız. Şarjları buradan yapıyoruz. Bu şekilde. Normal Type-C var üzerine. Çok iyi. Açma kapama tuşumuz da şurada. Yalnız dediğim gibi kamera fonksiyonu bağımsız çalıştırabiliyorsunuz. Intercom'a girmek istiyorsanız intercom'a girdiğinizde aynı anda kamera çalışıyor ve çok güzel bir özelliği var. Kamerayı kendi mikrofonundan alıyor. Dışarıdan almıyor. Intercom moduna geçmek için şuna basılı tutuyorsunuz. Bu sefer de intercom moduna geçiyor. Şu anda ses olmadığı için tabii onu duyamıyorsunuz. Şu kamerayı kapatayım bir. Normal kapattım. Bu arada kamera çalışırken evet, kapanacak, biraz uzun basmanız gerekiyor. Şimdi mesela şuna bastığınızda açma tuşu bu normal. Bu normal Bluetooth, yani telefonunuza eşlemek için. Şu anda tak diye telefonunuzda gözükmesi lazım. Bir şeye basmanıza gerek yok. Direkt Bluetooth'tan tanıyacak. Eşleştireceğiniz tamam. Bunları tek tek anlatırız. Şurada da aynı zamanda kamerayı açmak istiyorsanız bunu basıp tutuyorsunuz. Şu anda hem Bluetooth hem kamera bağlı. Bu arada telefonunuzdan çaldığınız müzik kameraya aynen çıkıyor. Tabi teliften dolayı ben bunları pek yayınlayamayacağım ama gene de bilginiz olsun. Şöyle bir kere bastığımda demin göstermiştim. Şimdi burası yeşil olacak. Şu anda hem kayıt alıyor hem müzik geliyor bir yandan. Şurada dediğim gibi bir de Wi-Fi modum var. Bu kırmızı yanacak şimdi birazdan. Evet, kapandı. Yani kamerayı bir açalım. Kamera modunu. Şuradan basalım. Cihaz daha 1-2 gündür bende. Evet. Evet, şu işaret Wi-Fi işareti anlamına geliyor. Şimdi çalışsın burada. Şöyle çok güzel bir cihaz bu anlamda. Wi-Fi'si de bayağı iyi çalışıyor. Şuradan hemen Evet, S3 Dashcam diye bir şey çıkıyor. Şöyle yanıp sönmesi lazım cihazın. Evet, bağlandı. O önemli değil. Sonra Google Play'den şöyle bir uygulamamız var. Roadcam diye. Bunu yüklüyorsunuz. Basıyorum. Evet, buradan da böyle bastığınız zaman direkt kameraya geçiyor. Şu anda kameranın önünde şey olduğu için, koruma olduğu için. Bu arada oda ışığındayım. Yani normal bir ışıktayım. Evet, şunu durduralım. Üzerinden durdurabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şuraya bastığım zaman kayıt duracak zaten. Durdu. Şimdi üzerindeki videolara girmek istiyorsanız şurada video bölümüne tıklıyorsunuz. Evet. Şurada hatta.
Kilim var ya, küçük kilim bizde.
Bu arada diğer intercomla bağlıyım. Yani o kadar net geliyor ses. Evet, şu anda direkt Wi-Fi üzerinden izliyorum. Buradan indir dediğimde indirecek zaten birazdan. Seçiyorsunuz. Aynı normal şeyde olduğu gibi. Galeride olduğu gibi şuraya tıklıyorsunuz. Şurada indir seçeneği çıkıyor. Beğenmiyorsanız silersiniz buradan falan filan. Gayet stabil çalışıyor cihaz. Bir sıkıntı yok. Yalnız ayarlarına girdiğimizde şöyle hatta ayarlarına da gireyim. Bütçe bayağı büyüklü şu anda. Şuradan ayarlara tıklıyorum. Burada G sensörü, yani hızlı fren yaptığınızda kendisi otomatik kayda giriyor. Herhalde onun için bu G sensörü. Kapatabilirsiniz de. Çünkü yolda birkaç defa kendi kendine otomatik kayıt almış. Size Leak Recording Time dediği de 10 minute. Yani sınırlıyor, kesip atıyor. Yani dosyaya güven oluyor. Bunu daha da kısa yapabilirsiniz. Sonra burada HD, Full HD, 30 kare seçenekleri var. Gene Quad HD seçenekleri var. Ben Quad'da bıraktım. Şöyle cihaz çok kaliteli çekiyor. Ben beklemedim bu kadar kaliteli olacağını. Çünkü bu bir dashcam, yani araç kamerası gibi bir şey. Ama yani benim umudumdan çok çok kaliteli çıktı yani. Fiyat da 2024 Şubat 22 itibariyle 3500 lira falan yani. Uygun. Fiyatı bayağı uygun. Şimdi bakın ben size normalde de galerimde de gözüküyor bu arada. Ben şöyle galeriye de gireyim hatta. Şöyle yaptığım kayıtlar var. Ben kas diye bölüm açtım böyle. Bunları tabi net bir şekilde şu şekilde. Bu arada müzik açalım ama. Evet.
Adam yemiş yemişini, kuru yemişini.
Evet, bunları zaten videoya koyacağım.
Evet, hemen müzik sesleri geliyor. Gece çekimlerini falan koyacağım. Şimdi gösteremiyorum bunları. İndirdiğim şeyler. Ha, şunu önemli bence görmenizi isterim. Mesela çektiğimiz videoları ayrıntılarına gelelim. Yani neymiş bu amcanın? Ayrıntılarda 2560'a 1440 yani Quad HD yazıyor. Bakın. Şuraya görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle hemen göstereyim biraz daha yakından. Evet, böyle ve çok yüksek bir megabaytta kaydediyor. Ama görüntünün kalitesi gerçekten iyi. Hani gece çekimleri falan da var. Onlardan da ayıklayabildiğim kadar ayıklayıp koyacağım. İnşallah işinize yararlı bilgiler vermişimdir. Ben bulamadım. Hani cihaz hakkında sorularınız olursa yardım etmek isterim. Onları yazabilirsiniz bu arada. Cihazımız hala diğer modda geziyor. Şuradan hemen programı açalım. Evet, şöyle tekrar basalım. Dediğim gibi cihaz çok iyi çalışıyor. Yani takılma, donma ama dolu bir hafıza kartı takmayın yani. Mutlaka silin. Şu anda kendi kaydı almaya başladı. Çünkü dash cam olduğu için bu devamlı kayıt alma üzerine kurulu. Siz bunu ayarlıyorsunuz. Ama buna bağlandığım için direkt kayıt alıyor. Normalde böyle bir durum yok. Bakın 2 dakika 18 saniyedir. Hala almaya da devam ediyor. Durduralım. Evet, durdurduk. Tekrar söylüyorum, cihazın en güzel özelliği öyle moddan moda zıplamıyorsunuz. Bakın intercom için ayrı tuş konmuş. Kamera için ayrı tuş konmuş. Bluetooth için ayrı tuş konmuş. Müzik dinlerken kayıt alabiliyorsunuz. Bir tek sıkıntı var. Intercom birine bağlıyken, yani başka bir intercom'a bağlıyken müziği dinleyemiyorsunuz. Yani bunu yapamıyorsunuz. Intercom direkt bağımsız çalışıyor. Yani belki müzik paylaşımı vardır. Bu arada dahili radyosu varmış. Herhalde şuna çift basmakla falan çalışıyordur. Benim çok umurumda değil çünkü çok iyi çekmiyor. Bunların eskisinde de iyi çekmiyordu. Onda da vardı. Ama beni tatmin etti yani yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu fiyata gerçekten iyi bir ürün. Bir de video alırken devamlı şu ışık yanıyor. Görünürlüğü de bu arada arttırıyor yani. Evet, lensimizi de şöyle göstereyim. Bu kadar böyle ufacık bir lensimiz var ama yani ben güvenlik amaçlı aldım. Ama videosunu görünce yani aslında YouTube hazırladığım videolarda da kullanabilirim diye düşündüm yani. Güzel bir ürün. Kapatırken de işte <laughs> mesela bunu Bluetooth'ta açık. Önce bir kamerayı kapatayım. Kamerayı basıp tutuyorum. Soldaki kamerayı da. Bu şimdi birazdan gidecek. Evet. Git oğlum. Gitti. Bakın kontrolü şöyle yapıyorum. Bir daha basıyorum. Bakın ışık gelmiyor. Şimdi bakayım. Bakın Bluetooth'um da açık. Şimdi bunu da kapatacağım.
Bir daha basıyorum. Evet. Şöyle. Şimdi kırmızı yanınca kapanmış olacak o. Kapandı. Şimdi her şey kapandı. Zaten içine şey koymuşlar. Yani belli bir süre sonra kapan modu var zaten ayarlarda. Hani öyle bataryamız biter diye korkmayın. Siz bunu kendi haline bıraktığınızda kapatacak. Videoyu da zaten 10 dakika sonra kendi kapatacak. Yani güzel. Yani gerçekten çok iyi. Malzeme sağlam. Biraz büyük. Yani ağır bir şey. Ama kasta hissetmiyorum o kadar yani. Bu kadar. Benim anlatacaklarım böyle. Soracağınız soruları da her türlü cevap veririm.